İzlenmediğin halde neden Trabzonspor videosu yapıyorsun diye soruyorlar bana. Ben de Trabzonspor'u çok sevdiğim için ve olması gerektiği yerde olmadığı için ve basında da yer alması ve ligde olması ve zirvede olması bir sürü bahane buluyorum ve Trabzonspor videosu yapmak için bahaneler aradığımı ifade edebilirim. Evet, enerjimizin de büyük bölümünü harcamıyor değiliz, harcıyoruz ve bazen öyle isimlerden bahsediyorum ki sonra bakıyorum Trabzon kanadı olduğu gibi bu isimlere yöneliyor. Evet, gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Bu eleştirilere son vermek adına kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri destekleyebilirsiniz. Yapması zor olmasa gerek ve izlendikçe de daha çok talep gelmiş olacağından ötürü ve bizler de Trabzonspor'a neden zaman ayırdığımızı göstermiş olacağız. Evet, gündem Trabzonspor, bakalım Bordo Mavili ekibin gündeminde neler var. Şimdi tekme attı, ayağı koptu. Öyle bir 10 numara ki kesinlikle Trabzonspor bu 10 numaradan vazgeçmemeli ve bir futbolcuyla video konferans yöntemiyle görüşme yapıldı. Artık Trabzonspor deyince arkadaşlar konuşulacak iki şey kaldı. Bunlardan biri Ziraat Türkiye Kupası, diğeri de transferler. Şimdi Ziraat Türkiye Kupası deyince zor mu? Aslına bakarsanız değil. Muhtemelen Beşiktaş'la final oynayacak gibi duruyor önümüzde ve siyah beyazlar da kötü bir süreçten geçiyor. Onlar da kupaya asılacaktır. Evet, tekme attı, ayağı koptu. Şimdi ilahi adalet diyorsunuz, doğru. İşin doğrusu hiçbir futbolcunun bu tür olaylara girmesini istemeyiz. Yani sahaya bir taraftar atlar. Atlar ki yani yıllar yıllar öncesine sizi taşıyayım götüreyim. Hatırlayanlar olacaktır. Yeni nesil bilmeyebilir. Liverpool-Juventus karşılaşması Avrupa Kupalarında bir final mücadelesiydi. Holiganların coştuğu karşılaşmada tribün çökmüştü ve 28 yıl kendisine gelemeyen Liverpool olmuştu. Holiganlar Liverpool'lu olunca ve o karşılaşmada 1-0 Juventus'un lehine bitmişti, tamamlanmıştı. Ve mücadele oynanmıştı arkadaşlar. 90 dakika boyunca oynanmıştı. Karşılaşma öncesinde tribünün çökmesine rağmen o mücadeleyi oynatmışlardı. Ve hiçbir şey olmamıştı. Yani ne futbolcu dövüldü, ne başka şeyler oldu. Sadece holiganların yaptığı kendi takımına zarar vermekten başka bir şey olmamıştı. Şimdi Trabzon-Fenerbahçe maçı her ne kadar birbirlerine kırdırıldılar desem de bir kendini bilmez taraftar, artık Trabzonspor taraftarı mı değil mi bana gelen bilgiler olmadığı yönünde sahaya atlıyor, holiganlık yapıyor fakat başarılı olamıyor. Sonrasında yere düşüyor ve bir futbolcu gelip kafasına tekmeyi yapıştırıyor. Öyle bir durum oldu ki o futbolcu Olympiakos Fenerbahçe karşılaşmasında tekme attığı ayağından sakatlanıyor arkadaşlar ve sezonu tamamlıyor. İşte sizler de buna ve bizler de aynı şekilde ilahi adalet diyoruz ve Bu karşılaşmayı 90 dakika boyunca izledim. Trabzonspor kanadına bir uyarıda bulundum. Masouras transferinden kesinlikle vazgeçin. Masouras'tan olmaz. Yani bu Trabzonspor'un kanat futbolcusu olamaz diye düşüncemi ifade etmiştim. Bir karşılaşmayla yapılan yorum diyeceksiniz ama gerçekten sahada sadece ruh gibi dolaşan tek Olympiakos'lu futbolcu olduğundan söz edebilirim. Hiç beğenmedim ve Trabzonspor gerçekleştirirse hani Yunan basını servis ettiği için diyorum boş bir transfer yapmış olacak. Yani başını ağrıtacak. Çünkü o Masouras eski Masouras değil. Epey bir formunun gerisinde. Trabzonspor'a da inişte değil, çıkışta olan futbolcular lazım. Ve Bordo Mavili ekip Oğuz Aydın'la birebir kontağa geçtiler arkadaşlar. Bunu belirteyim. Oğuz Aydın kim? Oğuz Aydın Alanyaspor'un kanat futbolcusu. Şimdi yerlilerin değer kazanacak olduğu yeni sezon olacak. Karadeniz devi eksiklerini tamamlamaya çalışıyor. Arada Fatih Tekke var. Zaten Alanyaspor'la da diyalogları oldukça iyi. Bu konuda Fatih Tekke oyuncunun aklını çelebilir. Bundan yana sıkıntı yaşanmaz. Çünkü oyuncuya Anadolu kulüplerinin yanı sıra Beşiktaş ve Galatasaray da ilgi gösteriyor. Transferi de zor olmayacak gibi duruyor önümüzde. Evet, tuzlu olacak ve oyuncu kanadıyla beraber Trabzonspor'un hatta kulüpler bazında görüşmelere başladığını ifade edebilirim. Yani bu transfer biraz tuzlu olacak ama Trabzonspor'a olacak gibi duruyor önümüzde. Yani benim haberimin ardından yarınki manşetlerde bu transferi görebilirsiniz. Fortunas arkadaşlar bildiğiniz fırtına. Bakın bildiğiniz fırtına, bambaşka bir 10 numara diyebilirim. Yani adam 10 numara mı, ön libero mu, stoper mi anlayabilmiş değilim. Olympiakos karşılaşmasında harika işler yaptı. Gol attı, asistini yaptı, koştu, mücadele etti. 31 yaşındaki kaptan tam bir Trabzonsporluk diyebilirim. Hani Yunanistan basını servis ettiği haberlere baktığım zaman Olympiakos'un 3 futbolcusunu Trabzonspor'a aktarmışlardı ki bunlardan biri kameraydı, olmadı. Yani oynamadı. Oynamadığı için izleyemedik. Masouras kesinlikle üzeri çizilmesi gereken futbolcu olduğu kanısına vardım ama bu arada atladığımız diğer isim Trabzonspor'la yan yana yazılan diğer isim, o isim de 10 numaraydı ve gerçekten Trabzonspor turnayı gözünden vurmuş olacak. Koşan bir futbolcu. Bir bakıyorsunuz rakip alanda, bir bakıyorsunuz kendi sahasında, her yerde olan bir futbolcu ve böyle bir isme Trabzonspor'un ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Çünkü koşup da rakibi yoracak olan bir 10 numara ki gerçekten de ayağına hakim, iyi paslar ve iyi şutlar çıkarabilen, topu önüne aldığı gibi kaleyi gören, kafasını kaldıran bir futbolcu ve yetenekli bir isim. Bana kalırsa Trabzonspor'un ideal 10 numarası bu isim olacak arkadaşlar. Diğer taraftan Levent Mercan, ilk haberi ben servis etmiştim. Çünkü bilgi tam anlamıyla İstanbul'dan geldi, tam da yerinden geldi. Hatta Trabzonsporlu dostumdan gelmişti. Sonrasında Galatasaraylı dostlarımla iletişim haline geçmiştim. Çünkü Galatasaray bu futbolcuyu devre arası istemiş, alamamıştı. Çünkü Karagümrük takımı kümede kalma mücadelesi verdiği için bu bölgede de eksi olduğundan dolayı oyuncuyu bırakmak istememişlerdi. Şimdi sarı kırmızıları isterse alır diyeceksiniz ama burada öyle bir kopukluk ve kavgalar olmuş ki Bu transferin akabinde Karagümrük takımı olduğu gibi Galatasaray'ın önünde set çekmiş durumda ve oyuncu 23 yaşında gurbetçi bir isim ve Nantes'e gidecek olan Eren Elmalı olduğundan dolayı iki kulüp başkanı görüşüp anlaşmaya vardılar. Bani'ye geri dönüyor, o geliyor ve artı paranın da konuşacak olduğu bir transfer olacak. Trabzonspor'un yeni yerli sol beki Levent Mercan olacak. Ve Cihan Çanak'ta gelişmeler var arkadaşlar. Yurt dışı basını servis ediyor. Biliyorsunuz daha evvel de bahsetmiştim. Trabzon kökenli bir futbolcu ve Trabzonsporlu ve yapmış olduğu açıklamada Trabzonspor'dan başka hiçbir Türk kulübüne gitmem demişti. Gitmem derken yani teklifler gelmesi halinde Trabzonspor değerlendiririm. Aksi takdirde Trabzonspor'dan teklif gitmediği takdirde tabii ki gelecek olan diğer teklifleri değerlendirebilir. Fakat burada şöyle bir gelişme oldu. Trabzonspor devreye girdi ve edindiğim bilgiler bu oyuncuyu transfer etmek için, ki o da kanat oyuncusu. Bunu da belirteyim. Hani bir tarafta Oğuz Aydın, diğer tarafta Cihan Çanak. İkisi de ofansif futbolcu ama ikisi de iyi futbolcu. Hani alternatifler anlamında gerçekten iyi işler yapmış olacak. Şimdi onunla ilgili kulübüyle pazarlıklarına başlamışlar. Başlamışlar diyorum, bana gelen bilgi bu yönde ve 4 milyon avrodan açılan bir kapı söz konusu olmuş. Trabzonspor 2 milyon euroya kadar çıktı ve bu transferi bitirmekte kararlı. Bir başka isim de arkadaşlar Nantes. Aslında bu videomdaki temel amaç buydu. Nantes'le ilgili Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı oyuncuyla birebir görüşme yaptı. Şimdi bundan sonrası önemli. Görüşme yaptı, hem de görüntülü görüşme yaptı ve şimdi manşetlere taşınacak olan diğer isim olduğunu belirtebilirim. Nantes Cagliari'nin 2019-20 sezonunda 16.200 bin avroya kadrosuna kattı. Yani 16 milyon avro küsuratıyla kadrosuna kattı. Uruguaylı bir orta saha. Kısa boylu, bunu belirteyim. 28 yaşında, 1.72 boyunda. Geride kalan 27 maçta 1 gol, 2 asist ve 5 sarı kartlık bir performans gösterdi. Güncel piyasa değeri 5 milyon avro. Fakat bonservisi elinde olan bir futbolcu. Haliyle Trabzonspor'a imza parası artı maaşla beraber gelecek. Şimdi gelecek diyorum. Bakın net ifadeler kullanıyorum. Çünkü Trabzonspor oyuncudan vazgeçmedikten sonra transfer gerçekleşecek. Futbolcu öncelikle Abdullah Hoca'ya Türkiye'deki arkadaşlarıyla bir görüşmek istediğini ifade etti. Sonrasında görüştü. Bakın Galatasaray'dan da edindiğim bilgiler. Çünkü orada vatandaşları Muslera ve Torreira var. İki oyuncuyla da görüştü. Olur aldı ve Türkiye pazarına sıcak baktığından ötürü Trabzonspor'a geri dönüş yaptı ve maliyetler konusunda şu anda görüşmeler sürüyor arkadaşlar. Yani olumlu geri dönüş yaptığından dolayı ön libero futbolcuyu kadrosuna katmak isteyen Trabzonspor ön görüşme yaptığı futbolcuyla görüşmelerini sürdürüyor. Son noktayı koymak için hazırlandığını ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.